Mbappe üç büyüklerde olsaydı ne olurdu? Mbappe takımımıza katıldı. İlk takımımız Beşiktaş. Kadromuz bu şekilde. Simüle ediyoruz. Ligde üçüncüyüz. Diğer takımlar bu şekilde. Ziraat Türkiye Kupası'nı kazandık. Galatasaray Şampiyonlar Ligi gruplarında üçüncü olup Avrupa'ya düşmüş. Avrupa'da yarı finalde Liverpool'a elenmiş. Beşiktaş Konferans Ligi'nde ön eleme turunda elendi. Gol krallığı bu şekilde. Mbappe gol kralı olmuş. Toplam istatistikler bu şekilde. Sıra Fenerbahçe'de. Mbappe takımımıza katıldı. Kadromuz bu şekilde. Fenerbahçe'den kovulduk. İstanbulspor'a geçtik. Simüle ediyoruz. Ligde ikinci olduk. Diğer takımlar bu şekilde. Konferans Ligi'nde son on altıda elendik. Gol krallığı bu şekilde. Icardi gol kralı olmuş. Galatasaray Şampiyonlar Ligi grubunda üçüncü olup Avrupa'ya gitmiş. Son on altıda Liverpool'a elenmiş. Sıra Galatasaray'da. Mbappe'yi transfer ediyoruz. Simüle ediyoruz.
Ligde şampiyonuz. Diğer takımlar bu şekilde. Ziraat Türkiye Kupası'nı Beşiktaş kazanmış. Şampiyonlar Ligi grubunda üçüncü olup Avrupa'ya gidiyoruz. Öneleme turunda Marsilya'yı eledik. Son on altıda Ajax'a elendik. Beşiktaş ve Fenerbahçe gruplarından çıkmış. Fenerbahçe çeyrek finalde rakibini eledi. Yarı finalde Villa'ya elendi. Gol krallığı bu şekilde. Gol kralı Tadiç olmuş. Toplam istatistikler bu şekilde. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.